Açın şeyi.
Vatana helal olsun oğul askerim oğul. Vatana helal olsun oğul askerim oğul. Vatana helal olsun oğul askerim oğul. Oğul askerim vatana helal olsun oğul. Oğul. Oğul askerim oğul. Oğul askerim oğul. Vatana helal olsun oğul. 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 Oğul.
Allah sana sabır versin.
Oğul.
Allah sana sabır versin.
Oğul. Oğul.
Cennetinde inşallah.
Oğul. Oğul komutanlarım oğul. Oğul komutanlarım oğul. Oğul.
Sizden helallik isteyeceğiz. Haklarınızı dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Geri, bak. Sağa, sola, dön. Yerlerinize, marş marş.
Oğul. Mustafa'm oğul. Oğul Mustafa'm oğul. Oğul. Oğlumun yüzünü niye göreyim?
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, tüm şehitlerimizin ruhları için, hasaten Mustafa şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Bazı canlar vardır. İşte minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin buyurduğu dört zümre insandan bahseder. Peygamberler eylesin değerli kardeşlerim. Şehidimizi uğurlarken dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim cümle şehit
Başarıyla tamamlamayı mütakip 3 Aralık 2023 tarihinde Çukurca Hakkari'de bulunan 2. Hudut Tugay 4. Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır. 2. Hudut Tugay Komutanlığı sorumluluk sahasında bulunan Buğra Üst Bölgesi'nin doğu
Kendine sahip şehit geldi.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
La ilahe illallah.